Yeni bir bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir Minecraft videosuyla beraberiz. Yine bir rehber video olacak bu. Bu yarı otomatik bir tarla sistemi olacak. Gayet kullanışlı ve sizin de seveceğinize eminim. O yüzden bunu da size göstermek istedim. Yine tabii ki Bedrock Edition için hazırlanmış bir farm. Tabii Java'da da çalışıyor ama tabii Java'da bazı sistemler birazcık farklılık gösterebiliyor Bedrock'a göre. O yüzden benim şu an gösterdiğim Bedrock sistemi. Ona göre bir ayar yapalım. Hem malzemeler üstündeymiş. 5 kova su lazım. Dağıtıcı lazım 5 tane. 5 huni lazım. 2 tane yenileyici ve toz lazım. Tabi bunlardan az kullanacağız. Ben biraz üzerine fazla almışım. Sandık ve düğme lazım. Bu da yine kenara oluşturmak için bize gerekiyor. Şöyle düz bir alan bulacaksınız ilk önce ve bu alanda sistemimizi hazırlayacağız. İlk önce sistemimizi hazırlamak için şöyle 5 blokluk bir alan ayarlayalım. 5 bloğumuzu koyduk. Yine aynı şekilde bunun arkasına da şöyle ayarımızı yapalım. Sonra bu arkadaşların üzerine dağıtıcı yerleştireceğiz. Şu şekilde. Sonra bunların şöyle kenarlarını kapatalım. Sanırım bu kadar yeterli gelecek ona. Bir şöyle bir kontrol edelim. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz boyutunu. Bu su buradan gittiğinde nereye kadar yetişebiliyor? Tamam, doğru yapmışız. Ölçümüz sağlam. Bunu kapat. Düğmesini geri al ve suyunu da geri al. Evet. Kapatırsak sistemimiz bu şekilde. Hunilerin olacağı yerde burası olacak. Bu şekilde buraya huni yerleştireceğiz. Şuraya da yine sandığımızı yerleştiririz. Bu şekilde bir yerimizi ayarlayalım. Şuradan hunimizi alalım ve sandığımızı alalım. Sandığımız şurada olacak. Hunilerimizi de bir tanesini sandığa bakarak, diğerlerini de hunilere bakarak bağlayacağız. Sonra kalan kısımları kapatabiliriz. Aynen öyle. Burasını da kapat, şurasını da kapat, burayı da kapat. Buralarda herhangi bir işimiz yok. Şuradan şu şekilde bir açıklık bırakabiliriz. Sistem zaten bu şekilde olacak. Onun haricinde ekinlerimizi buraya ekeceğiz ama ekinlerin kurumasını engellemek için su yolları yapmamız lazım ve onları yapılacak en iyi yerlerde bence buralar. Tabii siz farklı şekilde sulama sistemi yapabilirsiniz ama ben böyle suyun görünmesini pek sevmiyorum. O yüzden suyu yerin altına gömmek güzel bir fikir olabilir. Şöyle suyumuzu alalım.
Böyle buraları komple suyla kaplayalım. Tamam, kapattıktan sonra bunu tekrar üzerini kapatabilirsiniz. Ama üzerini kapatabilirsiniz. Altını değil. Orada su eksiğimiz olabilir. Aynen. Yine şuradan da şöyle kapatalım. Tamam, sistemimizin kabataslak hali bu şekilde. Yine tabi buralardan da ekstradan bir kapatma yaparsanız sağa sola taşmayı da engellemiş olursunuz. Şimdi şuradan bir sıra daha yükselteceğiz bunu ki redstone bağlantısını sağlıklı şekilde sağlayabilelim. Şöyle çevresini kapattık. Evet, şurayı da şöyle kapattık. Sistemimiz hazır şimdi. Artık ekinlerin ekme kısmına geldik. Şunun hemen şu kısma ekmeyin çünkü burada bug'da kalıyor. Su direkt buradan çıkıyor, buraya geliyor ama su buraya düştüğü için ekin arkasına fırlatabiliyor ve ekinler burada kalıp gitmiyor. O yüzden şu ilk sıraya ekin yapmayın. Direkt şu ikinci sıradan itibaren yapabilirsiniz ekinlerinizi. Tabii ben bu sistemi 5'li yaptım. Siz 10'lu, 20'li, 30'lu, 40'lı istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Bu kadarlık bana yettiği için, ben genelde bu kadar kullandığım için sistemi bu şekilde bırakıyorum hep. Şöyle şuradan bir çıkalım yukarıya. Sonra redstone bağlantımızı yapacağız. Redstone'a uzun bir hat çektiğiniz zaman arada kopmalar oluyor. O yüzden yineleyici bağlamanız lazım. Herhalde 6 sıra 7 sıra falan gitmesi lazım tek bir bağlantının, ama ben yine de garanti olsun diye 5 sırada bir yineleyici yerleştiriyorum kendi oynadığım oyunlarda. Yine şöyle şuradan şöyle 5 diyelim. Bir yineleyici daha koyduk. Yani şuraya gerek yok. Düğmemizi de şuraya takalım. Taktık. Enerjimiz gidiyor mu? Enerjimiz gayet güzel gidiyor. Şimdi sularımızı yerleştirelim. Her bir dağıtıcıya bir tane su olacak şekilde. Zaten içindeki su bitmiyor bunun, sınırsız. O yüzden 9 tane kova koyacağım diye uğraşmayın. Birer tane kova yeterli. Bu şekilde yaptık sistemimizi. Şimdi sistem bastığımızda oradaki dağıtıcılar suları bırakıyor ve sular bütün ekinleri toplayarak uca getirip aşağıya döküyor. Bu sayede de ekinlerin hepsi bu alana dökülüyor. Hatta şöyle bir kapatırsam çok daha güzel olur görüntü olarak. Tekrar bastığınızda su kesiliyor ve her şey eski haline dönüyor. Şimdi buraya bir ekin ekip deneme yapalım. Ben genelde buğdayla deniyorum. Buğday biraz daha güzel bir görüntü sunuyor. Tabii havuç falan da yapabilirsiniz.
Tabi buğday değil de buğday tohumu olacak. Direkt kafa gitti bizim. Şundan. Bu tabi kreatif mod olduğu için birazcık bir ekinlerin büyüme süresi hızlı. Siz de bu kadar hızlı büyümeyecekler. Eğer gübre kullanmadıysanız. Biraz şöyle bekleyelim. Ekinlerimiz büyüsün. Sonra sistemimizi test edeceğiz. Evet, ekinlerimiz neredeyse hemen hemen büyüdü. Bizim için bu kadarı yeterli. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi tek bir düğmeye dokunuyorsunuz. Ve su sayesinde bütün ekinler gelip aşağıya dökülüyor ve huniler yardımıyla da sandığa aktarılıyor. Ekinler toplandı. Tekrardan şöyle kapatıyoruz bunu. Sonra aşağı inip sandığımıza bakıyoruz. Gördüğünüz gibi ekinlerin hepsi hunilerden buraya aktarılıyor. Şimdi şunlar falan da gelecek, diğer hunidekiler. Evet. Bütün tarlayı otomatik olarak toplamış oldu buraya. Direkt tohum olarak ve buğday olarak hepsini buraya stoklamış olduk. Sizin yapmanız gereken şimdi artık tekrardan giderek yeniden bu tarlayı ekmek ve sonra büyümesini beklemek. Yine büyüdükçe tekrardan tek bir düğmeyle toplayabileceksiniz. Dediğim gibi bu her tür gıda için, tarla ürünü için geçerli. Sadece büyümesini bekleyip tek bir düğmeye basarak bu işi halledebiliyorsunuz. Yani düğmeye bastığımız için ve ekini kendimiz ektiğimiz için yarı otomatik sistem oluyor. Eğer her şeyi kendi yapabiliyor olsaydı tam otomatik sistem diyebilirdik. Ama bu bile çoğu şey için yeterli ki bu beşli bir sistem. Yani ben bunu normalde kendim 20'li yaptım. Şöyle ileri doğru uzattım. 20'li bir sistem var. Birazına havuç ekiyorum, işte birazına buğday ekiyorum vesaire vesaire. Ve hepsini tek düğmeye bağlamadım ki hepsinin büyüme süreleri farklı olduğu için her bir ekine ayrı bir düğme ekleyerek bunu böyle çoğalttım. Hatta bunu kart sistem yapabilirsiniz. Mesela bunu yükseltip üstüne bir kat, yükseltip üstüne bir kat yapabilirsiniz. Tek düğmeye bastığınızda bütün katları toplayıp aşağı dökerek yine hepsini bu hunilere getirip tek bir kutuya toplayabilirsiniz. O da sizin hayal gücünüze kalmış. Umarım hoşunuza gitmiştir bu. Bu sistemi siz de kendiniz uyarlayıp geliştirebilirsiniz. Benim gerçekten kullandığım ve hoş bir sistem. Herhangi bir şekilde bug'ı da yok. Normalde bu sistemin şurada bug'ı vardı yani. Ben ama orayı kullanmayarak o bug'ı çözdüm. Onu da artık siz de kendiniz de bu şekilde halledebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda yine beraber olacağız.